Ekseriyetin hali, hali yamandır arkadaşlar. Ekseriyetin hali, gidişatı, merakları, tahsilleri efendim ortadadır. İnsanlar neler peşindedir? Ya, neler peşindedir? Şu saatleri nerelerde geçirmektedir? Nefesleri ne işlerde tüketmektedir? Ya. Bak şimdi efendim bir arkadaş geldi Anadolu'dan. Diyor bir dizi var. Kurtlar Vadisi diye. Ben bir şeyde haberimiz yok tabii biz. E ne olmuş dedim. Dedi ki ne maç ne haç dedi. Hepsini geçti. Niye dedim, ben Anadolu'daydım diyor. Bütün diyor herkes ona kilitleniyor. Maça bu kadar müşterisi olmaz. Otobüsler duruyormuş. Bütün yolculara dizi tatili. Hani yemek molası var ya. Şimdi dizi molası var çıkmış. Çünkü ne de herkes seyretmek istiyor diyor. Kimse demiyor ki hadi gidelim kardeşim biz böyle mi anlaştık? Durum buymuş Türkiye'de. Ya millet otobüsleri durduruyormuş, her işi durduruyormuş. Efendim bunu seyrediyormuş. Ya e milletin seyrettiği şeye bak, ilgi alanına bak, merak sahasına bak. Adamlar bu kadar televizyonlarda öyle programlar yapıyorlar. Ya cazıydı, gazıydı, bazıydı, kafan şişe. Ulan bunların da müşterisi. E müşterisi olmasa bu adam bunu yapar mı? Milletin kafaları nerelerde? Üzerine ne farz, itikadı, ameli, farzı, vacibi. Ölsem bugün kabirde ne soracaklar bana? Hangi dizinin hangi artistini mi soracaklar yoksa namazın farzını mı soracaklar, abdestin şartını mı soracaklar? Hiç onu hesap ettiği yok. Böyle diyor yaşıyoruz. Böyle gidiyoruz diyor, bakalım nereye gidiyor. Millet nereye gidiyorsa biz de oraya diyor. Biz de uyduk sürüye. Dedi ki hoca efendi, efendi babamız hazretleri tuttu bir hocanın şeyinden. <laughs> O efendi baba öyle sert idi. Hocaları da yakalardı, çok hocaları. Hoca efendi dedi bu ne şekilde kıyafet şudur budur, onu bir salladı böyle. Çok şişman, güçlü olduğu için. Efendim. O da dedi biz de uyduk sürüye dedi hoca efendi biz de. Millet böyle gidiyor, biz de böyle. Ya işte onun için ben senin gibi olamazsam seni benim gibi yaparım üzerinde çok duruyorlar. Ve bunu da bayağı başarıyorlar. Buna muvaffakiyet denmez. Allah'ın rızasına uygun değil ama yani başarıyorlar. Yani zahiren başarıyorlar bunu. Hakikaten kendileri mümkün değil bu dine, bu ilme, bu, bu amele giremiyorlar. Bu sefer bari bunu yapanları da meşgul edelim. Meşgul edelim. Oyalayalım, boyalayalım, akıllarını başlarından alalım. O dizi, bu dizi, o program, bu sinema. Milletin kafası yerinde kalmasın. Ya.